Dostlar, değerli canlar, bugün irdelediğimiz, daha doğrusu muhabbetini yapacağımız konu Hacı Bektaş. Hacı Bektaş'ın yaşamı ve Alevi tarihindeki yeri. Tarihi içerisindeki en önde gelen başat e, kişilerden biri Hacı Bektaş'tır. E, bu açıdan Hacı Bektaş'ın yaşamı, eylemi, e, perspektifi, öğretisi, düşüncesi e, Alevilik tarihi açısından da e, son derece önemli. E, bu bakımdan olayı irdelerken çok boyutlu irdelemekte yarar var diye düşünüyorum. Elimizdeki kayıtlara göre, ki bu kayıtlar velayetnamelerdir ağırlıkla, menakıbnameler ya da değişik tevarih Osmanlılar'da e, ya da e, işte benzeri e, değişik e, kayıtlarda yer alan, karşımıza çıkan kayıtlardır bunlar genellikle ve bu kayıtları da karşılıklı değerlendirme yaparak bir bütünlük içerisinde analiz etmek, karşılaştırmalı inceleme yapmak gerekiyor sağlıklı sonuçlar elde edebilmek için. Çünkü kayıtlar içerisinde de yer yer birbiriyle çelişen, birbiriyle örtüşmeyen kayıtlar da var. Bu açıdan dikkatli değerlendirme yapmakta yarar var. Fakat e, bu konuda özellikle velayetnamedeki kayıtların son derece dikkatli analiz edilmesi, değerlendirilmesi, uzun uzantıya değerlendirilmesi e, mühim konulardan bir tanesi. Elimizdeki kayıtlara göre Hacı Bektaş bin iki yüz yedi yılında Nişabur'da doğar. Ee, İbrahim Sani'nin e, oğludur. E, yine elimizdeki kayıtlara göre, kayıtlardan çıkarabildiğimiz kadarıyla aşağı yukarı bin iki yüz otuz dokuz bin iki yüz kırk civarında Horasan üzerinden e, hareket ederek Anadolu coğrafyasına gelir. E, yine kayıtlara göre, elimizdeki kayıtlara göre bu yolculuk önce Necef'e, oradan Halep, Şam, Halep üzerinden e, Ayıntap yani Antep, e, Kilis üzerinden e, Elbistan, oradan Kayseri, oradan Kırşehir'e e, uzanan bir yolculuktur. Yani özeti böyle. Fakat kimi kayıtlarda mesela Aşık Paşaoğlu'nda Sivas'a uğradığına dair de bir kayıt var ama e, velayetnamedeki kayıtta Sivas'a uğradığına dair bir kayda rastlamıyoruz ama mümkündür. Yani e, Kayseri, Sivas sonuçta e, birbirine yakın coğrafyalar. Oraya da uğramış olabilir. E, Yine e, elimizdeki kayıtlara göre o dönemde Babayları eylemi ortaya çıkmıştır ve e, bu amaçla Babayları eyleminde yer almak üzere Anadolu coğrafyasına geldiği rivayet edilir bu kayıtlarda. E, Horasan'dan gelirken kardeşi Menteş'le birlikte yola çıkarlar. Elimizdeki bir kayıtta, bir vela, bir başka e, velayetname kaydında, e, bu velayetname kaydını Şah Kalender İsyan adlı çalışmamızda yayınlamıştık. E, bu aynen şöyle e, ifade ediliyor. E, Neçe sırdaşın saldılar gurbete, adı İlyas idi, hem gitti çada. Bir hemdemi var idi, key kefersudi, firar idü balemi, cenge kodu. Neslin dahi beraber sürdüler, anın için kimisi canlar verdiler. Bir haldaşı dahi var idi Menteş, evrena yar olup hem de sırdaş. Kırşehir'de koptu, Sivas'a gitti, nice leşker ile görklü cenk gitti. Şol karındaşın öyük de kodu, Hacı Bektaş idi kim, erin adı. Gidem dedi, oleri salmadılar, her bir yanın yolların bağladılar diyor bir velayetname kaydında. Şimdi bu e, Menteş'le ilgili kayıtlar diğer velayetnamelerde yok. E, bu açıdan buradaki kayıt son derece önemli. Menteş'le ilgili diğer bir kayıt Hac, e, Aşık Paşaoğlu'nun e, Tevarihel Osman adlı çalışmasında geçer. E, bu e, buradaki kayıtlara göre Hacı Bektaş'la birlikte e, Kırşehir'e, Suluca Karahöyük'e geldikten sonra, ki o, o zaman on haneli bir Çepni köyüdür e, Suluca Karahöyük. E, Menteş Baba buradan e, Baba İlyas hevesine diye e, özellikle kaydediliyor. E, Kayseri'ye, oradan Sivas bölgesine geçer. Burada da görüldüğü gibi Niceri e, leşker ile Görklü cenk gitti denildiğine göre muhtemel ki oradaki bir çatışmada yaşamını yitiriyor Menteş Baba, katlediliyor yani. Ee, Hacı Bektaş'a gelince velayetnamedeki kayıtlara göre yine Hacı Bektaş'ı e, Horasan'dan gelişinde Kadıncı Kan'a karşılar. Yine simgesel bir anlatım var, bunu hepiniz bilirsiniz. Hacı Bektaş Horasan'dan güvercin donunda gelir. Anadolu erenleri muhabbet demindedir. Bakarlar ki e, bir er gelmektedir e, Horasan elinden. Bu er e, son derece yetkin bir erdir. E, Ve Hacı Tuğrul'a, ya Hacı Tuğrul, bu er e, ola ki gelir bizim postumuzu alır, e, buna engel olasın derler. Görevi ona verirler. O bir şahin donuna girer. İşte havalanır. Hacı Bektaş güvercin donunda gelirken Hacı Bektaş'ın üzerine varır. Tuğulur yani o dönemin tabiriyle. Hacı Bektaş yere iner, birden insan donuna geçer.
Hallo.
Hacı Tuğrul'u yakalar ve ümüğünü sıkmaya başlar. Soluğu kesileceği sıra Hacı Tuğrul e, ya erenler der, kem bizden kerem sizden, er ere böyle mi yapar der. Hacı Bektaş ise der ki biz der e, size en mazlum varlık e, olan güvercin donunda geldik.
Hier.
Eğer ondan e, özge başka bir varlık bulmuş olsaydık, yani ondan daha yüce, daha üstün başka bir mazlum varlık bul, bulsaydık onun donunda gelir idik. Siz bizi zalim donunda karşıladınız. Er eri zalim donunda mı karşılar der. Tabii e, bunun çok yüce bir er olduğunu e, anlar. İşte diğer e, pirlere haber verir e, ve Hacı Bektaş bunların arasına katılır ki daha sonra tamamının e, öncüsü olacaktır ve tamamı e, Hacı Bektaş'ın halifesi haline gelecektir. E, işte Hacı Bektaş e, Horasan'dan gelirken Kadıncı Kana'ya malum olur. Kadıncı Kana Erenler Meclisi'nde kıyama durur. Erenler sorarlar, işte niye kıyama durdun derler. Horasan'dan bir ulu er geliyor, e, ona selam verdim derler, der Kadıncı Kana. E, burada e, Kadıncı Kana meselesi de e, önemli bir ayrıntı olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü e, Kadıncı Kana hep bir tane Kadıncı Kana olarak e, algılanıyor. Oysa velayetnamedeki kadınlarda iki tane Kadıncı Kana var. Birisi e, e, Karacaahmet Sultan'ın piri e, Seyit Nurettin'in kızı e, Fatıma Hatun, namı diğer Kadıncı Kana. Diğeri de e, Hacı Bektaş'ın daha sonra yanında e, konuk olarak kalacağı e, İdris Hoca'nın eşi Kutlu Melek Hatun. Onun da diğer adı Kadıncı Kana'dır. Yani e, karşılamayı yapan Seyit Nurettin'in kızı Fatıma Hatun'dur, namı diğer Kadıncık. Yanında konuk olarak kaldıkları e, kaldığı İdris Hoca ve İdris Hoca'nın eşi Kutlu Melek Hatun, yine Kutlu Melek Hatun'un namı diğer Kadıncık Ana. Yani dolayısıyla bu noktada bir tek Kadıncı Kana yok. Elimizdeki kayıtlarda, velayetnamede iki tane Kadıncı Kana var.
Çünkü bu niye önemli? Daha sonra Hacı Bektaş neyi var neyi yok e, Kadıncı Kana'ya teslim eyledi, ona el verdi ve soyu onun üzerinden yürüdü diye bir kayıt geçer velayetnamede. Bu diğer e, kayıtlara da olduğu gibi aktarılacaktır. Tevarih Ali Osman kayıtlarına ya da başka e, menkıbelere, menakıbnamelere. Bu açıdan önemli. Fakat bu noktada hangi Kadıncı Kana'nın kastedildiği sonraki kayıtlarda açık değil. Bunu bilmemizde yarar var. Kadıncı Kana el verdikten sonra, e, şey, Hacı Bektaş Kadıncı Kana'ya el verdikten sonra e, Kadıncı Kana üzerinden e, yürüyen bir soy var. Ve yol da hakeza yine yol zinciri de Kadıncı Kana üzerinden yürür. Çünkü Kadıncı Kana Abdal Musa'yı yetiştirecektir. Abdal Musa Kızıldeli Sultanı ki burada da yine e, açıklamamız gereken bazı ayrıntılar var. Çünkü elimizdeki kayıtlara göre, kayıtlardan çıkardığım sonuçlara göre ki diğer kayıtlarda oldukça karışıklık var bu noktada. Birçok kaydı karşılaştırarak bu sonuçlara vardım. Şimdi Hacı Bektaş'ın Hakk'a yürüme tarihi bin iki yüz yetmiş yetmiş bir. Kimi kayıtlarda yetmiş üç olarak da kaydediliyor. Bunu bin üç yüz kırklara falan taşımaya çalışanlar var ama tabii tarihsel kayıtlar kesinlikle o taşımalara örtüşmüyor. Orada başka bir e, kasıt var o taşımada. O noktaya fazla girmeyeceğim konu dağılmaması için. Şimdi Hacı Bektaş bin iki yüz, bin iki yüz yetmiş yetmiş birde Hakk'a yürüyor e, ve Kadıncı Ana e, Hacı Bektaş'tan e, bir güne işte elini yıkar Hacı Bektaş, burnu kanar suyun içerisinde. Bu mübarek suyu dökecek yer bulamaz e, ve alır içer. Kadıncı Kana'ya seslenir Hacı Bektaş, der ki ya kadıncık, bizden beklediğin murat hasıl oldu, çocukların olacak ve bizim soyumuz onlardan e, devam edecek der velayetnamedeki kayda göre. Şimdi Hacı Kadıncı Kana'nın üç oğlu olur peş peşe. Bunlardan biri Habib Efendi Habib Çelebi, diğeri Hızır Lala, Hızır Çelebi, diğeri de Mahmut Çelebi'dir. Yine velayetnamedeki kayda göre Mahmut Çelebi son derece cezbeli bir er olur. Ve Hacı Bektaş der ki bir kında, bir kındaki kılıç durmaz. Ee, varın e, e, Mahmud'u e, Hakk'a yürüdü, defnedin der. E, onun Hakk'a yürüdüğünü haber verir e, Hacı Bektaş. Ve e, Elimizdeki kayıtlara göre bu e, soy e, Habib Efendi ve Hızır Lala üzerinden yürür. Şimdi e, Habib Efendi'nin ve Hızır Lala'nın doğum tarihlerini e, yine Hakk'a yürüme tarihlerini tahmin edemiyoruz, bilemiyoruz daha doğrusu. Fakat e, bin iki yüz kırklarda, bin iki yüz otuz dokuz kırkta e, Suluca Karahöyük'e geldiğine göre bin iki yüz kırklı ellili yıllar filan olarak tahmin edilebilir. E, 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 Hızır Lala'nın ve Habib Efendi'nin doğumları. E, ortalama ömür olarak da e, altmış yetmiş gibi tahmin edersek bin üç yüzler civarına gelir e, yaşam süreleri. E, bu kol üzerinden yürüyen e, soy ise daha sonra Hızır Lalaoğlu Seyit Ali Sultan üzerinden, namı diğer Kızıldeli üzerinden yürür. Elimizdeki kayıtlara göre Kızıldeli'nin e, doğum tarihi bin üç yüz on, Hakk'a yürüme tarihi bin dört yüz ikidir. E, Kızıldeli Sultan e, Abdal Musa ile birlikte irşat için Abdal Musa dergahında bulunuyorken e, e, Aydınoğulları beylerinden Umur Bey o dönemde Kıbrıs'a bir sefere gider. Kıbrıs dönüşü e, Abdal Musa dergahına yürür, e, gelir e, kırk bine yakın askerle birlikte. Tabi erenlerin hikmetinden sual olunmaz. O merak içindedir e, Umur Bey. E, bu kadar askere nasıl yiyecek getirecek derken bir kazan yemek pişirir. O tabii Umur Bey e, pirim der, bu bir kazan yemek bizim bunca askerimizi doyurmaya yeter mi? O da yeter de artar bile der. E, yemeği dağıttıkça yemek daha çoğalır, yemeği dağıttıkça yemek çoğalır. kırk bin asker doyar fakat yemek halen olduğu gibi durmaktadır, hiç eksilmez. Erenlerin hikmetini görür. E, orada e, Umur Bey giderken der ki bize bir teberrik verin, yanımıza yoldaş verin, bile gidelim der. Balkanlara geçmek e, isteğindedir e, Umur Bey. E, o zaman der sana der e, Kızıldeli'yi ısmarladık der. Sorar Kızıldeli'ye, Umur Bey'le gitmek diler misin? O da e, elbette siz e, kabul ettikten sonra kabulümdür der. Bu kayıtları Abdal Musa ve e, e, Kaygusuz e, velayetnamelerinde görüyoruz. E, yani Hacı Bektaş velayetnamesindeki bu kayıtları oradan takip edebiliyoruz. E, ve e, Umur Bey'le birlikte Balkanlara, Dimotika'ya geçer ve Kızıldeli Dergahı'nı kurur, kurar e, e, Seyit Ali Sultan e, Balkanlarda. E, tekrar Abdal Musa meselesine geçecek olursak, o dönemde Abdal Musa Osmanlı kuruluş döneminde Bursa civarındadır. Fakat Osmanlı'nın kuruluşuyla birlikte bir dönüşüm başlar. Yani kuruculara karşı beyliklerin neredeyse bütün e, e, topluluklarını Alevi toplu, Alevi Bektaşi topluluklar oluşturmaktadır o dönemdeki, ya da daha doğru tabirle Batini topluluklar oluşturmaktadır. E, ağırlıkla da konar göçer topluluklar. Fakat beyliğin oluşumuyla birlikte devletli yapıya doğru bir evrimleşme, e, evrimleşme yaşanıyor. Çok hızlı bir evrimleşme. İşte bu dönemde bu bozulmayla birlikte, bu sırt dönüşle birlikte bu, o bölgede e, kalmanın çok anlamlı olmadığını düşünür Abdal Musa ve e, Teke yöresine, bugünkü Abdal Musa Dergahı'nın bulunduğu yöreye geçer Bursa civarından. E, bununla ilgili kayıtlar yine e, Aşık Paşaoğlu'nun e, Tevarih Ali Osman çalışmasında var. E, buraya geçer Abdal Musa, burada dergahı kurar ve irşada başlar. İşte e, çok e, ünlü halifelerinden biri Kaygusuz Abdal'dır, bir diğeri Kızıldeli Sultan'dır. E, fakat Abdal Musa'ya el veren Kadıncı Kana'dır. Yani irşat etmekle onu görevlendiren Kadıncı Kana'dır. Yani Hacı Bektaş'ın e, yolu Kadıncı Kana üzerinden oluşan bir zincirle devam eder. Fakat soy üzerinden yürüyen bir zincir de var aynı zamanda. Yani burada özellikle yol zincirini ve soy zincirini iki ayrı kategoride değerlendirmekte yarar var. Ee, şimdi e, tekrar e, soy zincirine dönecek olursak, e, Seyit Ali Sultan üzerinden e, yürüyen kolda Seyit Ali Sultan'ın iki oğlu karşımıza çıkıyor. Resul Bali ve Mürsel Bali. E, Resul Bali'nin oğlu Balım Sultan'dır. Yani zaten e, dergahtaki kitabede de çok açık e, Balım, e, Resul Balioğlu Balım Sultan diye geçer ama kimi e, kayıtlarda ya da sözlü gelenekte Mürsel Balioğlu olarak e, ta, e, tanımlanır ama e, kitabedeki Hakka yürümesinden iki yıl sonra oraya e, yerleştirilen, bugünkü yattığı e, e, yerde yerleştirilen kitabede bir hata olacağı düşünülemez. Çünkü iki yıl e, mümkün değil e, hata olması. E, bundan anlıyoruz ki e, Resul Bali kaydı, kaydı doğru bir kayıttır. E, yani hatasız bir kayıttır. E, Mürsel Bali bu durumda amcası olur Balım Sultan'ın. Mürsel Bali'nin oğlu ise Yusuf Bali'dir. Yani Balım Sultan ve Yusuf Bali kuzenlerdir bu durumda. Amca çocuklarıdır. Yusuf Bali'nin oğlu ise Şah Kalender'dir. Kalender Çelebi'dir. Ki Kalender Çelebi'nin oğullarından birinin adı da Yusuf Bali'dir. Yani demek ki babasının adını oğluna ad olarak koymuş. Ee, Balım Sultan'ın çocuğu olmadığı için e, Balım Sultan'ın bin beş yüz on yedi yılında Hakk'a yürümesinden sonra e, Balım Sultan üzerinden yürüyen bir kol yok. E, bütün sonraki e, yürüyen kol e, Şah Kalender üzerinden yürüyen koldur. Şah Kalender'in e, bin beş yüz yirmi yedi yılında Başsaz Yaylası'nda e, katledilmesinden sonra e, dergah yirmi beş yıl fiilen kapatılır bin beş yüz elli ikiye kadar. bin beş yüz elli iki yılında Sersem Ali Baba, e, Sersem Ali Paşa Sersem Ali Baba yapılır. Sersem Ali Baba dergahın postuna oturtulur ve baba olarak posta oturtulur. Dergah yeniden açılır. Fakat dergah fiilen bölünür. Babaganlık ve dedeganlık kolu ortaya çıkar. Yani babaganlık ve dedeganlık kolunun ortaya çıkışının tarihi bin beş yüz elli ikidir. Sersem Ali Baba'nın posta oturma tarihidir. Bu tarihten sonra dergah ikiye bölünmüştür. O bölünmüşlük günümüzde bile halen devam etmektedir. Babaganlık ve dedeganlık kolu olarak. Ee, Hacı Bektaş'ın e, e, Suluca Karahöyük'e gelmesiyle birlikte e, bu noktada e, e, o karşılamayla ilgili velayetnamedeki kayıtlar son derece açık. Bunu özellikle size aktarmak istiyorum. E, bu bilgilerin e, e, dikkatle değerlendirilmesi babında e, önemli e, diye düşünüyorum. Aynen şöyle e, geçiyor. Hünkâr Ululuğu selam verdiği Fatma Bacı'ya malum oldu ki Sivrihisar diyarında Seyit Nurettin'in kızıdır. Ol meclisteki erenlerin taamlarını kaydın ederlerdi. Yani orada onların lokmalarını e, pişirirdi. Onların lokmalarını hazırlardı diyor e, Seyit Nurettin'in kızı e, Fatıma Bacı. Seyit Nurettin aynı zamanda Karacaahmet e, Sultan'ın e, piridir o dönemde. Ki daha sonra hepsi Hacı Bektaş'a bağlanacaktır. Ee, İdris Hoca'ya gelince, İdris atası gibi alim fazıl ehli ilim kişiydi. İdris'in bir ulusu kızlarından bir saliha gayet eyyülerden ahiret hatunlarından bir hatunu var idi. Kutlu melekdirlerdi. Tazim edip kadıncık diye ad verdiler diyor. Velayetnamedeki kayıtlarda bunlar.
Yani velayetnamedeki kayıtlar çok açık. İkinci kadıncık ana karşımıza çıkıyor. Birisi Fatıma Bacı, Hacı Bektaş'ı karşılayan, selam veren, diğeri de İdris Hoca'nın eşi Kutlu Melek Hatun. Her ikisine de kadıncık ana deniliyor. Şimdi Menteş Baba'nın e, Babailer eylemine katıldığı kesin. O demin aktarımını yaptığım velayetnamede e, son derece açık e, kayıt. Bu kayıtta deniyor ki bir haldaşı vardı, e, bir haldaşı dahi var idi Menteş, evrana yar olup hemide sırdaş. Kırşehir'den koptu Sivas'a gitti, Nicer leşker ile Görklü cenk etti diyor. Yani bundan e, ne anlıyoruz? Babailer eylemine Menteş Baba'nın fiilen katıldığı ve bu katılımla birlikte bir çatışmada katledildiğini anlıyoruz. Çünkü nice leşker ile Görklü cenk etti diyor. Gayet açık. Leşker asker demek zaten. Hacı Bektaş'la ilgili ise e, Menakıbul Kutsiye, Baba İlyas Menakıbnamesi'nde Elvan Çelebi, Hacı Bek, e, Baba İlyas'ın torunu tarafından yazılan Elvan Çelebi Menakıbnamesi'nde açık bir kayıt var. E, e, bu kayda göre Hacı Bektaş fiilen Babailer eylemine katılmamıştır. E, Baba İlyas'ın halifesi olmasına karşın. Muhtemel ki e, ya e, geriden lojistik destek sağlamak amacıyla geride kaldı ya da başka bilmediğimiz bir sebepten dolayı bu mesela Sivas'taki bu çatışma içerisinde bulunmuyor e, Menteş Baba oraya gitmesine karşın. E, bu durumu e, Elvan Çelebi aynen şöyle aktarıyor bize. Hacı Bektaş şol sebepten hiç göze alamadı Tahcı Sultanı. Edebali ve bunda hüddam gördüler hacıdan bu seyranı. Yani e, Edebali ve e, diğer e, erenler Hacı Bektaş'ın eyleme katılmadığını e, gördüler, ona tanıklık ettiler diyor. Açık yani e, kayıt bu noktada. E, fakat bunun sebebini biz bilemiyoruz. Yani hangi sebepten dolayı e, Hacı Bektaş bu eylem içerisinde yer almadı ya da alamadı, bunu e, açıkça belirleyemiyoruz. Fakat Babailer eylemi e, Kefersut'ta, yani bugün Adıyaman ve çevresinde başlamasına karşın Baba, Baba İshak öncülüğünde ki Baba İlyas o dönemde e, e, Amasya'da bulunmaktadır. E, yürüyüşe başlarlar, defalarca Selçuklu ordularını dağıtırlar. E, Malya Ovası'na, Kırşehir Malya Ovası'na ki çok yakındır Hacı Bektaş'ın bulunduğu yere, Suluca Karahöyük'e Malya Ovası. Bugün e, o ünlü Malya Çiftliği vardır. Devlet Üretme Çiftliği'dir o Malya Ovası. Malya Ovası'na geldiklerinde paralı Frenk askerlerinin yardımıyla birlikte, ki zırhlı askerlerdir bunlar aynı zamanda, e, e, güçlükle yenilgiye uğratırlar ve dört yaşın üzerinde hiçbir canlı bırakılmaz, tamamı kılıçtan geçirilir, katledilir. Bununla ilgili kayıtları İbn Bibi'nin e, Tevarih Ali Selçuk adlı çalışmasında ayrıntılı bir şekilde görebiliyoruz. Bunun haricinde yine bu Babaileri eylemiyle ilgili diğer kayıtlara Abulfaraş tarihinde rastlıyoruz. E, bu bakımdan e, e, Babailerle ilgili bir çerçeveyi çizmek mümkün. Fakat e, mesela bu Malya Ovası'nda gerçekleşen çatışmada Hacı Bektaş yok. Gerçekten yok. Fakat Sivas altında ya da Sivas civarında nasıl bir, ne türden bir çatışma yaşandı İbn Bibi'de ve e, e, diğer kayıtlarda mesela e, Baba, e, Baba İlyas'la ilgili olarak Elvan Çelebi'nin yazdığı Menakıbname'de ve Abulfaraş tarihindeki kayıtlarda rastlayamıyoruz bununla ilgili. Fakat Velayetname'deki kayıt çok açık. Yani elimizde bulunan o manzum velayetnamedeki kayıt çok açık. Sivas civarında da bir çatışma gerçekleşmiş. Belki de küçük çaplı bir çatışma, onu da bilemiyoruz tabii. Ama bir tahmin yürütebiliriz. Çünkü çatışma bir noktada sınırlı kalmaz böyle durumda. Çünkü defalarca Selçuklu ordularını dağıtmışlar ve neredeyse Selçuklu tahtı düşmek üzere. Yani Babailerin eline geçmek üzere e, devlet e, yapılanması ve güçlükle bastırılıyor. E, Hacı Bektaş'ın e, özetle e, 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 sergileyeceğimiz, anlatabileceğimiz yaşamı bu. E, fakat başka bir kayıt daha var Velayetname'de. O da ilginç bir kayıt. Bu da Osmanlı ile ilgili bir kayıt. E, Osmanlı'nın kuruluşu, Osman Bey ile ilgili bir kayıt. E, muhtemel ki bu kayıt e, Osman on beş on altı yaşlarındayken e, eylem gerçekleştiğine göre bin beş yüz altmışların sonu, bin beş yüz yetmişlerin, bin beş yüz diyorum pardon, bin iki yüz altmışların e, sonu, bin iki yüz yetmişlerin başı falan e, olabilir. Tahmini tabii bu. Birkaç yıllık, çünkü bin iki yüz yetmiş yetmiş bir dakika yürüdüğüne göre e, tahmin edebiliyoruz bunu. E, bir e, e, cinayete karışır e, e, Osman Bey. E, fakat e, işte e, gıyabinde idamına hükmedilir ve Hacı Bektaş'a sığınır Osman Bey. Hacı Bektaş o dönemde son derece sözü geçkin bir pirdir. İtibarı son derece yüksektir e, ve e, Selçuklu Sultanı'ndan e, Osman Bey'in bağışlanmasını diler ve Hacı Bektaş'ın hatırına Osman Bey bağışlanır ve daha sonraki işte e, e, Babasının yani Ertuğrul Bey'in Hakk'a yürümesinden sonra da e, Söğüt yöresinde Osmanlı Beyliği'nin kuruluşunun ilk adımlarını atacaktır. Bu Osman Bey. Osman Bey'in çevresinde kümelenenler de o dönemde Hacı Bektaş yoldaşı olan, e, ağırlıkla da e, Baba İlyas'ın halifesi olan dönemin önde gelen erenleridir. İşte Geyikli Baba gibi, Edebali, Kumral Abdal e, vesaire gibi, Abdal Musa gibi o dönemin öncü erenleridir. E, fakat bunlardan e, Edebali ile olan ilişkiler aşağı yukarı Tevarih el Osmanlılara da geçtiği için ki Edebali'nin e, kızı Malhatun'la daha sonra bir evlilik gerçekleştirir ki Orhan Bey'in anasıdır aynı zamanda. E, e, Abdal Musa o bu evrilme, devletli yapıya evrilmeyle birlikte Kunar göçerlerden, Kunar göçer topluluklardan kopmalar başlayınca e, e, Teke yöresine gider. Başında da değindiğimiz gibi e, Geyikli Baba'nın dergahı ise İnegöl yöresindedir. Bugün e, geçmişte adı Geyikli olan e, köydedir ki köy bugün sünnileşmiştir. Geyikli Baba'nın e, dergahının bulunduğu, tekkesinin bulunduğu köy. Fakat o köyün hemen karşısında bulunan bir başka köy ise halen Geyikli Baba e, bağlısı olarak, ikrarlısı olarak halen yolu, ikrarı sürdüren bir Alevi köydür günümüzde de. E, karşımıza böyle bir resim çıkıyor. İsterseniz konuyu, bu özetlemeyi burada bırakalım. Karşılıklı muhabbet demi, demi içerisinde e, karşılıklı sorularla, cevaplarla muhabbetimize devam edelim diyorum.